Mart ayında yapılan seçimlerden sonra kamuoyuna da zaman zaman yansıttığımız üzere mali açıdan son derece kötü bir tabloda bir belediye yönetimi devraldık. Bunu zaman zaman kamuoyuyla da paylaştık. Tabii ki bunların hiçbirisini kamuoyuyla paylaşırken bu maddi verileri hiçbir şekilde bir sızlanma içerisinde konuşmadık ya da yapamadıklarımıza mazeret olsun diye konuşmadık. Sadece tarihe not düşme açısından bir takım şeyleri dile getirdik. Bugün geldiğimiz noktada tabii ki belediyemizin mali durumu giderek iyi bir noktaya doğru gidiyor. Ciddi bir toparlanma içerisindeyiz mali konularda. Mesela sadece örnek vermek için konuşuyorum. 2023 yılı sonunda Yozgat Belediyesi'nin cari açığı %45,5 civarında. Rakam olarak söyleyecek olursam Yozgat Belediyesi'nin geliri yaklaşık 645 milyon lira ama giderleri 1 milyar 200 milyon lira civarında. Yani gelirinin yaklaşık iki misli gideri olan bir belediye. Biz Mart ayında teslim aldık belediye yönetimini. O günden bu tarafa 9 ay geçti ve bu 9 aylık sürede bu konuda çok ciddi bir iyileşme içerisindeyiz. Geldiğimiz noktada yıl sonu itibariyle Yozgat Belediye'mizin 2024 yılı gelirleri yaklaşık 1 milyar 400 milyon lira civarında gerçekleşti. Bu da şu demektir, gelirlerimiz yaklaşık 2,5 misli arttı. 645 milyon liradan 1 milyar 400 milyon liraya gelirleri çıkan bir belediye yönetimi oluştu. Yine aynı şekilde giderlerimizde de çok büyük bir artış olmadı. 1 milyar 200 milyon liranın üzerinde bir giderimiz varken bugün 1 milyar 450 milyon civarında bir giderimiz var. Bu da şu demektir. Yozgat Belediyesi'nin gelir gider dengesi aşağı yukarı kurulmuştur. Bütçemiz aşağı yukarı denkleşmiştir. İnşallah dua ediyoruz, niyaz ediyoruz ki bu iyileşme bu şekilde devam etsin. Halkımızın bu noktada endişesi olmasın. Belediyemiz iyi yönetiliyor. Tabii ki eksiklerimiz var, yetişemediğimiz şeyler var ama Yozgat Belediyesi de büyük ölçüde büyük bir toparlanma içerisinde. 2024 senesinin 9 ayında bizim iş başında olduğumuz düşünülürse ve geçmiş 3 ayın eski yönetime ait olduğu düşünülürse 9 ayda gelinen nokta çok iyi bir noktadır. Oransal olarak da söylersem cari açığımız %45,5'tan %6'lar civarına düşmüştür. İnşallah yıl sonu itibariyle de denkleşeceğini ümit ediyorum. Tabii bu arada Yozgat Belediye'mizin kurumlara olan borçları noktasında da güzel gelişmeler oldu. Bugün itibariyle vergi borcumuz yoktur. Vergi borcumuz sıfırlandı. İnşallah kısa bir süre içerisinde sigorta borçlarımızı da büyük ölçüde ödemiş olacağız ve sadece işimize yoğunlaşacağız ve Yozgat'ımıza inşallah 2025 yılında çok güzel hizmetlerde bulunacağız ve Yozgatlı hemşehrilerimizin beklediklerini gerçekleştirme noktasında güzel adımlar atmış olacağız.
Yeniden Refah Partisi. Ahlaklı Belediyecilik.